Lan bıyığını siktiğim.
Ben panel çardayım da bitince çaratın da geleyim.
Tamam şeye gir sen, ihtiyara gir.
Lan sahtekar mı ama hani buraya geliyordun amına koyayım. Cevap da vermiyor bir de. Ne yapıyorsun oğlum?
Hep kötü girmiş ya.
Şaka yap.
Bomb has been planted.
Oğlum o kaba sakalı mı nedir? Jöhe nasıl sövüyor lan? Sövüşüyorlar ha onlar.
Ya öyle tanıyorum ki abi Jöhle sövüşmez ya. Jöh herkesi ana bacı sövüyor. Onlar da sövüyor.
Göh oyunda yok lan.
Yılmaz abi ne yapıyorsun ya?
Dün.
Yaşıyor musun sen?
İyi sen ne yapıyorsun ya?
Bomb defused.
Vallahi şükür abi ya.
51 mami.
Göh işte bugün.
Mami ile girerdik. Direkt Ali ile bunu var ya perişan ederdik ya.
Mission success.
<laughs> Hatırlıyor musun lan mama günleri?
Hatırlıyorum abi.
Nasıl gıcıklanıyordu bize biliyor musun? <laughs> Ama o dönem APC'yle iyi oynuyordum ya, değil mi?
Nerede bu?
Ali şimdi mentaliste giriyor biliyor musun? Mentaliste bir tane var ya.
Chain headshot.
Mami.
Evet abi.
Ona giriyor Ali, Direc Ali.
Şimdi oynuyor mu hala abi hala?
Oynuyor. Oynuyor da unutmuş ha.
Abi ne makro basıyordunuz ya. O günden bugüne zaten şu APC makro ben tiltim ya.
Mission success.
Lüks lüks. Niye ben o lüksten başka map'te oynamaz. <laughs>
Sürekli oynardık. BFC Şah Baba.
Ama ben lüksü çok seviyorum abi. Ben de seviyorum.
Sizde bir tane Aykut vardı bir tane, ne oldu?
Sende bir Azerilik var mı zaten?
Mami?
Buyur abi.
Aykut vardı.
Abi onlarla bayağı şey yaptık ya, bıraktık ya galiba.
Gelir gider de yanımızda o bizim ya.
Aynen.
Abin ne yapıyor?
Vallahi abi abim de kendi evinde şu an.
Görüşemiyoruz onunla. Ekliydik birbirimize de. Giriyoruz mu?
Abi benim maç 4-3.
Ceza abi şimdi.
Benim maçın bitmesini bekliyoruz.
Yine aynı birini bekliyoruz.
Çar vereyim mi yoksa var mı?
Hangi çar atacaksın?
Baki'nin çar mı?
At. Dolu mu o?
Baki kim ya?
Full mü?
He?
Baki kim abi?
Ben tanıyorum ya Yeku'yu. Full mu o çar?
Yo o çocuğun çarını falan oynamayan abi.
Ok mok var.
Oğlum abi o da mı hile?
Oğlum hile amına koyayım. Hepsi hileden anamıza bacımıza küfür eden adamlar Oğuz bilmiyor musun?
Yok be hayır ya. Baki değil ya. Baki değildir.
Abi şimdiden söylemiyorum.
Abi söylemiyorum bunlar önceden bahsediyor.
Bunların önceden bahsediyorum.
Oğlum ihtiyarın e-posta şifreyi unuttum ben amına koyayım ki.
Yer bende oyunda lan.
Diğer oyunda da Yiğit var çarda herhalde.
Bomb has been planted.
İkisinin de canını bir bırakıyor. Şaka gibi ya.
Helal lan sana yarram.
Mission fail.
Ben bu kaba sakalla konuştum.
Bu şey yok mu abi? Menemen çarı yok mu sizde güler geçelim?
Bir de Baki'ninkine ne girmiyor ki? Kim çağır?
Az bir dakika.
Mami'ye bir tane çay atın hadi ben geçiyorum rankı, gelin yanıma.
Mami girene kadar 10 saat geçer ama.
Bak ses aç bir şey duymuyorum vallahi.
Bomb has been planted.
Benim adım Ebru.
Kafay mısın bura?
Biraz gerçek, biraz rüya.
Mission success. Okay, let's go.
Hangi çara girdin lan ama?
Mami.
Headshot.
Lan hayırdır, ne yapıyorsun la burada? Bir de oradan geldi.
Chain headshot.
Benim çarpmış.
Triple kill.
Mami hangi çardasın oğlum?
Hayal çarptı.
Hangi çarda mı?
Ha.
İhtiyara verin, ben de Spring'e gireyim. İhtiyara gireyim amına. Spring'i vereyim ha.
Helmet protection.
İhtiyar var mı sende?
Var bana.
Var. Ama ihtiyar dolu.
Tamam mı?
Nerede kim var bilmiyorum.
Şu an lobide bekliyor ama.
Kim? Tabii daha AFK. Attır gir ya.
Tamam da ok oynayacaksa vereyim.
Tamam ya.
Oynamayacaksa siktir et. Hiç gerek yok.
Ver ver tamam.
Yok oynayacağım diyor ya amına.
Ya, çarı ben sana dün attım. Var mı sende?
Yok.
Yok oynayacağım diyor ya amına koyayım.
Headshot. Chain headshot.
Bomb has been planted.
Ben giden bir tuvalete amına koyayım.
Okumuz yok, elimiz normal amına. Oğuz dün var ya, oyuna bayağıdır girmiyorum ya.
Mission success.
Gece Serhatlarla oynuyor.
All right, let's move out.
Bayağı ısıttım elimi ya. Herkese şamar amına koyayım.
Gece güzel geçti la ama Mami. Vallahi ben
Aynen.
Oğuz.
Headshot.
Evet. Demon Kickler rankta.
Burada ben de yayındaydım amına koyayım. Kaç
Mission fail. Okay, let's go.
Baby face olmanın faydaları oğlum.
21 mi?
Yes.
Abi bu nasıl 21 amına koyayım?
Atlan bana şşş.
Ama.
Bana da
Atma abi bu safa atma.
Girdin mi Oğuz?
Ha, şey yatamadım ha.
Tamam.
Bak yerde rahatsız yok amına koyayım.
Bir an telefondaydım ya.
elinden çalacağım ama senin o Salih abi onu.
Mission fail.
<laughs>
Oğuz
Diyeceğim bu adam 33
All right, let's
dün attığını atsana bana.
yaşında amına koyayım diyeceğim bak gel bana gel
move out.
Tamam.
diyeceğim.
Oğlum ben yaşımı saklamıyorum ki.
User left your channel.
Hiçbiri de inanmıyor, yalan söylüyor. Ben ne diyorum çok da sikim ne?
Abi bu nimet amına koyayım ya.
Oo.
Konuştunuz mu? İçelim mi?
Bunun sen yayında mayında olan yok değil mi lan? Senin belanı sikeyim, ne oyunda ne yayın açıyorsun sanki.
Vallahi ya yarrak gibi kapat yayını ya.
Bomb has been planted.
Şöyle Salih abiyle muhabbet yapacağız amına koyayım.
Ya kes çeneni ya Salih abi hemen atıyor musun sen şantaj yapıyorum bak.
Vallahi ya.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Şantaj.
Salih abi Mami'yi aşağı atsana biz konuşalım.
Hayır beni atma kendiniz inin.
He ya atalım şunu aşağıya.
Kendiniz inin la beni uğraştırmayın ya.
You were moved.
Okay, let's go.
You were moved.
Demek çılgın ha, öyle diyor.
Salih abi.
Oğlum, he canım.
Abi ben de çılgınımdır bak. Yani valla seni hiçbir türlü hayatta hatta derim ki ya derler ki
Ay ya. Oğlum ben sana hepinize dedim.
Headshot.
efsaneymiş bu derler yani.
Bak ben hepinize dedim.
Lan Salih keşke seninle hiç tanışmasaydım.
Bir sus amına koyayım da bir lafımı konuşayım ya.
Mami ile tanışmayın derler ya.
Ben sana ay belanı sikeyim ağzını yayına sokayım.
Bomb has been planted.
Ben Diyarbakır'dan davetli dakika dedim.
Double kill.
Hepiniz davetlisiniz gelin dedim.
Headshot.
Bir tek Alçe geldi.
Diyarbakır'dan mıydın?
Abi Alçe'yle aynı memlekettesiniz amına koyayım.
Mission success.
Tabi gelir ya.
Lan aynı memleket değiliz oğlum. Adam Edirne'de amına koyayım.
Okay, let's go.
Birimiz Antalya'dayız, birimiz Karaman'dayız amına koyayım. Haritada yeri bile yok Karaman'ın.
Kes.
Antalya'ya geleceğim ya yakında. Yılbaşında gelebilirim.
Oğlum Mami de gelsin abi.
Headshot.
Aldım.
Hadi bakayım öl ya.
Chain headshot.
Belanı ver.
Bak Karaman beklik yapmış enayi ya.
Hadi la kim nerede?
Mami'yi bekliyoruz.
Son round ya.
Karaman'ın koyunu.
Bomb has been planted.